Dün gece Karadeniz semalarında hareketli saatler yaşandı. Milli Savunma Bakanlığı Türk hava sahasına yaklaşan ve kimliği belirsiz bir insansız hava aracının F on altı uçaklarımız tarafından vurularak düşürüldüğünü açıkladı. Peki bu İHA kime ait? Rusya mı, Ukrayna mı, yoksa başka bir güç mü? Kontrolden çıktı ifadesi ne anlama geliyor? Ben Orta Doğu Araştırmacısı Talha Karabörk. Bu videoda olayın perde arkasını, angajman kurallarımızı ve Karadeniz'deki artan tehlikeyi analiz ediyorum. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Haydi başlayalım. Dün gece Karadeniz semalarında nefesler tutuldu. Kuzeyden hava sahamıza doğru hızla yaklaşan tanımlanamayan bir cisim tespit etti. Milli Savunma Bakanlığı az önce görüntüleri ve detayı paylaştı. Kontrolden çıktığı belirlenen bir İHA, NATO ve milli görevdeki F on altılarımız tarafından meskun mahallerin dışında, yani denizin üzerinde vurularak düşürüldü. Peki bu sıradan bir ihlal mi, yoksa Türkiye'nin sabrını sınayan bir provokasyon mu? Burada dikkat çeken ifade şu: kontrolden çıktığı tespit edilen. Askeri terminolojide bu genellikle bağlantısı kopmuş, operatörün emrinden çıkmış serseri mayın gibi dolaşan araçlar için kullanılan bir ifadedir. Bölgedeki Rusya-Ukrayna savaşı malum. İki taraf da birbirine binlerce İHA ile saldırıyor. Muhtemelen senaryo şu şekilde gerçekleşmiştir. Elektronik harp sistemleri tarafından kör edilen bir askeri İHA rotasını şaşırıp bizim sınırlarımıza yönelmiştir. Ancak Türkiye kaza mı değil mi diye beklemeden angajman kuralları gereği tehdit algılandığı an gereği yapılmıştır. Bizim düşüncemiz bu şekilde. Bu olay dünyaya da şu mesajı veriyor değerli dostlar. Türkiye'nin hava sahası yol geçen hanı değildir. İster kaza olsun, ister kasıt, sınırımıza yaklaşan her tehdit kaynağına bakılmaksızın imha edilir. Hatırlarsanız geçmişte de benzer olaylar yaşanmış, sınır ihlali yapan uçaklar düşürülmüştü. Bu gece yaşananlar Türk Hava Kuvvetleri'nin yedi yirmi dört ne kadar teyakkuzda olduğunun kanıtıdır. Karadeniz'deki sular ısınırken Türkiye'nin caydırıcılığı masadaki en büyük güç. Enkaz üzerinde yapılacak incelemeler bu aracın kime ait olduğunu netleştirecektir. Rus yapımı bir Orlan on mu yoksa bir Amerikan Reaper'ı mı? Detaylar geldikçe buradan konuşacağız. Sizce bu İHA kime ait ve amaç neydi? Yorumlarda tahminlerinizi bekliyorum. Beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.